Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde brokoli kavurması var. Sizlerle de paylaşmak istedim. Buralarda malzemelerimi göstermek istiyorum. Şöyle yarım kiloya yakın brokolim var arkadaşlar. Biraz çoktu, biraz haşlamaya koydum oraya. Bir havucum, bir patatesim var büyükçe. Yarım çay bardağı zeytinyağı, kimyon değil pardon, tuzu, karabiberim, kırmızı biberim var. Şimdi yağımı tencereme, tavama ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk etapta havuçlarımı doğrayıp yağımın içerisine bırakacağım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bak bu tarifi yaptıktan sonra her zaman yapmak isteyeceğiniz bir tarif bu da. Yani brokolinin her çeşidini yapıyoruz. Bu da bir değişik alternatif. Şöyle havuçlarımı biraz koyup şöyle 5-6 dakika kavurmaya bırakıyorum. Havuçlarım kavrulurken patateslerimi doğrayayım. Şöyle elma dilimi şeklinde. Biraz havuçlarım kavrulduktan sonra içerisine patateslerimi ilave edeceğim. Burada da arkadaşlar brokolim çokmuş. Böyle haşlamasını da seviyor çocuklar. Buraya da haşlamaya bırakın. Çok az bir su ile. Şöyle kendi suyuyla hemen hemen haşlansın. Onu da değişik salatasını yapacağız inşallah. Havuçlarım zor piştiği için ilk etapta havuçlarımı şöyle 3-4 dakika kadar kavurdum. Şimdi patateslerimi ilave ediyorum. Patatesle de birlikte 2-3 dakika kavrulacak arkadaşlar. Ondan sonra brokolimi ilave edeceğim içerisine. Biraz da patatesleriyle birlikte kavrulsun. Şimdi brokolilerimi ilave ediyorum arkadaşlar üzerine. Brokolilerimi ilave ettikten sonra altını çok kısıp kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Kendi suyuyla pişecek. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. Tuzumu, karabiberimi, kırmızı biberimi ilave ettim. Şöyle bir Karıştırıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle küçük gözüme koydum. Çok da altını kıstım. Kendi suyuyla pişeceği için böyle harlı ateşte pişirmeyin. Şöyle bir karıştıralım, alt üst edelim. Havucun patatesin piştikten sonra zaten brokoliler kolay pişiyor. Önemli olan havucumuz patatesimizin pişmesi. Kontrol ederek pişirelim. Brokoli kavurmamızın yoğurdunu hazırlıyorum arkadaşlar. Ben süzme yoğurt kullandım. Siz istediğiniz yoğurdu kullanabilirsiniz. Şöyle göz kararı yoğurdum var. 3 diş sarımsağımı ince ince doğradım. Karıştırıyorum güzelce. Yoğurdum tuzlu olduğu için tuz bırakmadım. Siz tuz ayarını yaparsınız. Şöyle brokolinin üzerine ilave ediyorum. Üzerine yağ yapmıyorum arkadaşlar. Yağ da kızardığı için, kavrulduğu için şöyle kırmızı biberle süslüyorum. Servis ediyorum. Buradaki brokolimin de salatasını yapıyorum arkadaşlar. Sosunu hazırlıyorum. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağım var. Şöyle biraz limon döküyorum. Birazcık tuz atıyorum. Şöyle tuzunu eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bunu da haşlamış olduğum brokolimin üzerine döküyorum. Haşlanırken de dökebilirsiniz. Ben haşlanırken tuzunu atmayı unutmuşum. Bu yüzden sosun içerisine koydum. Limonu az olursa biraz daha ilave edebiliriz. Şöyle. Bunu da buradaki salatanın üzerine gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İki alternatif göstermiş oldum sizlere. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.